Parkı'yla ilgili gelişmeleri değerlendireceğiz sevgili seyirciler. Gezi Parkı sabah saatlerinde İstanbul Mülki Erkanı'nın daha doğrusu Gezi Parkı'nda buluşması sonrasında açıldı. Tabii İstanbul Valisi'nin açıklamaları vardı konuyla ilgili olarak. Özellikle hukuki sürece ilişkin başlayan tartışma yoğun bir şekilde sosyal medyada devam ediyor. Biz de bu tartışmalara hukuki çerçeveden bakmaya devam edeceğiz. Muğla Barosu Başkanı Sayın Avukat Mustafa İlker Gürkan telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz. İyi günler diliyoruz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar dilerim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İsterseniz şuradan başlayalım Sayın Başkan. Anayasa hükmü çerçevesinde bir hukukçu olduğunu ifade ederek Sayın Vali, özellikle halkın çeşitli gösterilerde bulunması açısından önceden izin alma şeklinde bir gerekçe ortaya kondu. En çok da bu tartışılıyor. Böyle bir madde var mı ya da o madde nedir, tam olarak bize anlatabilir misiniz?
2910 yani gerek 2911 sayılı yasa, gerekse anayasanın 34. maddesi açıktır. 34. madde herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir diyor. Bu toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının kullanılmasında uygulanacak şekil, şart ve usuller kanunda gösterilir. Yani bir kere bu izne tabi değildir. İkincisi, Sayın Vali konuşmasında izledim konuşmasını televizyondan. Dedi ki hukukun üstünlüğü, yani evrensel hukuk prensiplerine göre iç hukukumuzun bir parçası olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına göre söyledikleri ve kamuoyuna yansıttıkları tamamen yanlıştır. Şöyle ki, şiddet içermediği sürece toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkı ile ifade özgürlüğü birlikte ele alınır. Yani siz bir gösteri yaparken toplu olarak kolektif biçimde ifade özgürlüğünüzü de kullanıyorsunuz demektir. O nedenle örneğin trafiği engelleyecek şekilde bir gösteri yapmak ama bu gösteri barışçı ise şiddet içeren bir gösteri olarak kabul edilmemiştir. Almanya kararında 1989 6 Mart 1989 tarihli mahkeme kararında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında trafiği engelleyecek şekilde gösteri yapmak şiddet içeren bir gösteri olarak sayılmamıştır. Dikkatinizi çekerim. Kaldı ki parkta trafiği engellemek ya da şiddet kullanmak diye de bir sorun yok. İkinci nokta, diyelim ki bir gösteri sırasında yer yer, aynen bu deyimi kullanıyor İnsan Hakları Mahkemesi, yer yer şiddet içeren şeyler de yapabilir birileri. İçeride provokatörün biri olur, yapar. Bu dahi bireyin eğer bu şiddet hareketine katılmamış ise 11. maddede güvence altına alınan hakkını çiğnemek yetkisini vermez.
Yani efendim birisi bize taş attı deyip saldıramazsınız kalabalığa. Gösteri yürüyüşü barışçı gösteri yapanları parkta engelleyemezsiniz. Müdahale edemezsiniz. Sayın Valinin söyledikleri hukuk dışıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına kıstas olarak, ölçüt olarak vurulduğu zaman doğru değildir. Sanıyorum bir dil sürçmesiyle söyledi. Benden izin alınacak. Hayır efendim, sizden izin alınmayacak. Size bildirilecek. Kaldı ki ifade özgürlüğü kapsamında eğer bir toplantı ve gösteri yürüyüşü, gösteri yapılıyorsa bunun için de izin almaya da bildirime de gerek yoktur. Bakın ben size birkaç tane şey vereyim, örnek vereyim. Bu bizim Türkiye'de olan olaylarla ilgili. Bir Adana'da 1997 yılında düşük domates üreticileri fiyatların düşmesini protesto için kamyonlardaki domatesleri yola döktüler. Karayolunu kapattılar. Konu yargıya intikal etti. Yargıtay 8. Ceza Dairesi bu demokratik hakların elde edilmesine yönelik bir demokratik tepkidir dedi ve suç olmadığına karar verdi. Çevreci eylemlerle ilgili gösterilen bildirim yapılmaksızın gösterileri toplumsal refleks olarak nitelendirdi, suç oluşmadığını söyledi 8. Ceza Dairesi. 2002 949 sayılı karar, 2002 7518 sayılı karar, 2003 1359'a 2004 1085 sayılı karar. Bunlar hep Yargıtay kararları. Yani işçilerin bir yürüyüş yapıp bir şeye tepki gösterip ondan sonra dağılmalarını demokratik tepki olarak yorumladı. Bunlar Türkiye'nin iç hukukunda da var olan kararlar. O nedenle Sayın Valinin Gezi Parkı'na geldiniz, burada toplandınız. Öyleyse ben size müdahale ederim. Edemezsiniz efendim. Ha edersiniz tabii. Yetkilisiniz, emir verirsiniz. Ama bu verdiğiniz şey, yaptığınız müdahale hukuka uygun olmaz. Hukukun üstünlüğü deyip bunları savunamazsınız. Hele izin almak, yani çok iyi niyetli bir şeyle Vali Bey'in dili sürçtü diyorum. Anayasa hükmü var. İzin almaya ihtiyaç yoktur efendim.
Bunu da sormak istiyorum Sayın Gürkan. Özellikle konuşması ifadesinde Sayın Vali birkaç defa uygulanan mahkeme kararıyla ilgili de biraz kafaları karıştırdı. Kamuoyunda o tartışma da sürüyor. Mahkeme kararı son çıkan hiçbir şekilde o bölgede Topçu Kışlası ya da benzeri bir çalışma yapılamayacağına ilişkin hükmü mü ifade ediyor? Yani o anlamda söyledikleri noktalar da hukuka uygun mu?
Şimdi efendim mahkeme kararı şudur. Yani diyor ki buraya ilişkin bir mahkeme kararı yok. Doğru, bir mahkeme kararı yok.
Yani kesinleşmiş ya Danıştay denetiminden daha mahkeme sonuçlanmamış vaziyette.
Evet.
Danıştay denetiminden geçmemiş vaziyette. Ama mahkemenin verdiği bir ara kararı var. Gezi Parkı'nda yapılan o işte projelendirme vesaire işleriyle ilgili yürütmeyi durdurma kararı vermiş. Siz şimdi yani projelendirme duruyorsa projelendirme yapmadan işlem yapamazsınız. Yani hani var ya meşhur Bektaşi fıkrası, namaz kılmayınız diyor kanun şeyde, kitapta demiş, işte okumuşlar, oruç abdest almadan namaz kılmayınız diyor. Şimdi siz abdest almadan namaza durmak meselesinden söz ediyorsunuz. Böyle bir şey olmaz yani.
Evet. Bu şekilde değerlendirmek mümkün.
Vali Bey vahim hata yaptı. Yani bunu bir dil sürçmesi olarak kabul edip düzeltmesi lazım. İzne tabi değildir. O kadar, bitti.
Yani o dil sürçmesi 3-4 defa tekrar edildiğini ben hatırlıyorum ama bir daha canlı yayını belki izlemek lazım.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani ben de önce dil sürçmesi ya bunu düzeltmesi lazım falan diye düşündüm televizyonu izlerken. Olmaz canım kardeşim ya. Bu ülkenin, dünyanın en büyük kentlerinden birinin valisi nasıl böyle bir şey söyledi? Hayret bir şey.
Evet.
Yani bir de İnsan Hakları Mahkemesi kararları var. Türkiye'de Yargıtay kararları var. Siz barışçıl toplantı hakkı AİHM tarafından ve Türk Yargıtayı tarafından korunmaktadır. Türk hukuku tarafından korunmaktadır. Ve aynı zamanda ifade özgürlüğünün bir parçasıdır. Sizin ifade özgürlüğünüz başkalarını rahatsız edebilir. Sizin ifade özgürlüğünüzden başkaları tepki gösterebilirler. Bunların hepsi ayrı konulardır. Bunların hiçbir tanesi sizin ifade özgürlüğünüzü topluca kullanma hakkınıza engel olamaz. Hatta ne diyor? Bakın tekrar edeyim. Bu ifade özgürlüğünü kullanan kimselerin, topluca kullanan kimselerin içinden birileri şiddet kullanırsa yer yer, aynen deyim budur AİHM kararında, yer yer kullanırsa öbür bireylerin toplantı ve gösteri hakkını, ifade özgürlüğü hakkını bu engellemez. Onları korumak zorundasınız. Polis niçin var? Devletin güvenlik niçin var? Özgürlükleri daha rahat kullanabilmemiz için var. İzin alma makamı olarak yok.
Evet.
İdare yetkisi kadar var. İdarenin böyle bir yetkisi yok izin vermek ya da vermemek diye.
Yetkisi yok. Peki efendim. Sayın Gürkan, çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim bana fırsatı verdiğiniz için.
Kırmayıp değerlendirmelerde bulunduğunuz için ama bir hukuki değerlendirme ihtiyaç vardı. Onun için de özellikle teşekkür ediyoruz. Muğla Barosu Başkanı Avukat Sayın Mustafa İlker Gürkan'la birlikte canlı yayınımızı